Esselamu Aleyküm. Sevgili arkadaşlar, nakıs fiil ve lefif fiilin uygulama dersine hepiniz hoş geldiniz. Uygulamamıza nakıs fiil ile başlayacağız. Nakıs fiil, kök harflerinden son harfi illetli olan harf fiildir. Kur'an'da 97 tane nakıs fiil geçmektedir. Şimdi en çok geçen 15 nakıs fiile bakarak nakıs fiilin tanımını pekiştirelim. Ete, Heda, Ra'a, Da'a, Ceza, Bega, Nece, Ganiye, Ala, Tele, Gada, Radiye, Laqiye, Cera, Zeka. Herhalde örneklerle nakıs fiilin tanımını tam manasıyla pekiştirmişsinizdir. Birazdan nakıs fiilin çekimini yapacağız. Ancak çekimine geçmeden önce 5 altın kuralı sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü nakıs ve lefif fiilin çekiminde bu altın kuralları kullanacağız. 5 altın kural şu şekildedir. Birinci kural. İki sakin harf yan yana geldiğinde sakin ve illetli olan harf atılır. Örneklerde gördüğünüz kelimelerde iki sakin harf yan yana gelmiş, bu sebeple sakin ve illetli olan ilk harf atılmıştır. İkinci kural. Vav ve y harekeli olup kendinden önceki harf fethalı olursa vav ve y harfleri elife çevrilir.
Örneklerde gördüğünüz kelimelerde vav ve y harfi üstün, önceki harf de harekelidir. Bu sebeple vav ve y elife çevrilmiştir. Üçüncü kural. Vav ve y ötreli veya esreli olarak kelimenin sonunda olup kendilerinden önceki harf de harekeli olursa vav ve y'nin harekeleri hazfedilerek sakin kılınır. Gördüğünüz kelimelerde vav ve y harfleri kelimenin sonlarındadır ve ötrelidirler. Kendilerinden önceki harf de harekelidir. Bu sebeple vav ve y'nin harekeleri kaldırılarak sakin kılınmıştır. Dördüncü kural. Vav ve y harekeli olup kendilerinden önceki sahih harf sakin ise vav ve y'nin harekesi kendinden önceki sahih harfe verilerek sakin kılınırlar. Gördüğünüz kelimelerde vav ve y harekelidir ve kendilerinden önceki sahih harf de sakindir. Bu sebeple vav ve y'nin harekesi kendinden önceki sahih harfe verilerek sakin kılınmıştır. Beşinci kural. Vav ve y'ye ötre ağır geldiği için harekesiyle birlikte atılır. Gördüğünüz kelimelerde vav ve y harfleri ötrelidir. Vav ve y'ye ötre ağır geldiği için harekesiyle birlikte atılmıştır. 5 altın kuralı bu şekilde hatırladıktan sonra şimdi sıra geldi bu altın kuralları uygulayarak nakıs fiillerin mazi çekimini yapmaya. Ancak şunu unutmayın. Bu altın kuralları uygulamaya dökmek biraz zaman ister. Bu sebeple kendinize biraz zaman tanımalısınız. Merak etmeyin. Bir zaman sonra dil alışkanlığı olacak ve altın kuralları düşünmeksizin fiilleri çekebileceksiniz. Sadece biraz zamana ve uygulama yapmaya ihtiyacınız var. Şimdi karşılığını verdi manasındaki ceza fiilinin mazi çekimini yapacağız. Yaparken de altın kuralları ilgili sigalar üzerinde uygulayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ceza, cezeya, cezev. Burada aslı cezeyu şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiği için ikisi birden atıldı ve fiilimiz cezev oldu.
Cezet, burada aslı cezeyet idi. Y harekeli, kendinden önceki harfin harekesi fetha olduğu için Y elife çevrildi ve fiilimiz cezet oldu. İki sakin harfin yan yana gelmesi caiz olmayacağından illetli olan sakin harf atılarak cezet oldu. Cezete, cezeyne, cezeyte, cezeytüme, cezeytüm, cezeyti, cezeytüme, cezeytünne, cezeytü, cezeyne, cezeyne. Şimdi de attı manasındaki rama nakıs fiilinin mazi çekimini yapalım. Rama, ramaya, ramev. Burada aslı rameyu şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiği için ikisi birden atıldı ve fiilimiz ramev oldu. Ramet. Burada aslı rameyet idi. Y harekeli, kendinden önceki harfin harekesi de fetha olduğu için Y elife çevrildi ve fiilimiz ramat oldu. İki sakin harfin yan yana gelmesi caiz olmayacağından illetli olan sakin harf atılarak ramet şeklinde oldu. Ramete, rameyne, rameyte, rameytüme, rameytüm, rameyti, rameytüme, rameytünne, rameytü, rameyne, rameyne. Nakıs fiilin mazi çekimine ait iki örnek yaptık. Şimdi de muzari çekimine ait iki örnek yapalım. İlk önce ceza fiilinin muzarisini çekelim. Yeczi, yecziyani, yeczune. Burada kelimenin aslı yecziyune şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiğinden ötre ile birlikte atılır ve fiilimiz yeczune olur. Teczi, tecziyani, yeczine. Buradaki durum da şudur. Kelimenin aslı yeczine şeklindedir. Sakin de okunabilir, cezimli de okunabilir.
Teczi, tecziyani, teczune. Kelimenin aslı tecziyune şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiğinden ötre ile birlikte atılır ve fiilimiz teczune olur. Teczine, tecziyani, teczine. Buradaki durum da şudur. Kelimenin aslı teczine şeklindedir. Sakin de okunabilir, cezimli de okunabilir. Eczi, neczi, neczi. Şimdi de rama nakıs fiilinin muzari çekimini yapalım. Yermi, yermiyani, yermune. Burada kelimenin aslı yermiyune şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiğinden ötre ile birlikte atılır ve fiilimiz yermune olur. Termi, termiyani, yermine. Buradaki durum da şudur. Kelimenin aslı yermine şeklindedir. Sakin de okunabilir, cezimli de okunabilir. Termi, termiyani, termune. Kelimenin aslı termiyune şeklindedir. Y'ye ötre ağır geldiğinden ötre ile birlikte atılır ve fiilimiz termune olur. Termine, termiyani, termine. Buradaki durum da şudur. Kelimenin aslı termine olup sakin de okunabilir, cezimli de okunabilir. Ermi, nermi, nermi. Nakıs fiilin muzari çekimine ait iki örnek yaptık. Şimdi de emir çekimine ait bir örnek yapalım ve ceza fiilinin emri hazırını çekelim. Ceza fiilinin muzari, muhatap ve muhataba sigaları şu şekildedir. Teczi, tecziyani, teczune, teczine, tecziyani, teczine. Birinci basamakta başlarındaki muzaraat harfleri atılır ve kelimeler gördüğünüz şekle girer.
İkinci basamakta sonu cezmedilerek gördüğünüz şekle girer. Bu durumda okunamadığından başına hemze getirilir ve bu şekilde okunur. İczi, İcziya, İczu, İczi, İcziya, İczine. Uygulama dersimizin burada sonuna geldik. Bu uygulama dersinde 5 altın kuralı hatırladık. Nakıs fiile ait 2 mazi, 2 muzari, bir de emir fiil çekimi yaptık. Bir sonraki uygulama videosuna lefif fiil ile başlayacağız. Nakıs fiilin ve lefif fiilin çekim kuralları aynıdır ve aynı şekilde çekilir. Nakıs fiili çekebildiğinizde lefif fiili de çekersiniz. Bu sebeple gün içinde video dersinizi tekrar tekrar seyretmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu dersi pekiştirdiğinizde sonraki uygulama videoları sizlere çok kolay gelecektir. Bir sonraki uygulamada buluşuncaya kadar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.